Merhaba dostlar, bugün Çukur'un 4. sezon 31. bölüm fotoğrafları ve ön izlemesini incelemek için buradayız. Bir duyuru yapmak istiyorum buna başlamadan önce. Pazartesi günü diziden hemen sonra canlı yayında olacağız. Her hafta yapıyoruz bunu zaten. Bu hafta buna artı olarak dizi başlamadan bir saat önce yine bir canlı yayınımız olacak. Twitter'dan paylaşılan gönderileri kaçırdığımız varsa o gün içerisinde gelen ön izlemeyi ve bölümle alakalı biraz muhabbet edeceğiz neler olabileceğiyle alakalı. Kaçırmamak için kanalı takibe almayı, videoyu beğenip kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Başlıyoruz.
Ayrıca ben her zaman ne derim? Her yol mübah, her yöntem mübah. Sana kaç defa söyledim. Ben de sana dedim. Babamın mirasını çiğnetmem dedim.
Evet, buraya kadarlık olan kısımda hem Aras'ın hem de Vartolu'nun, Yamaç'ın ve Vartolu'nun konuşmaları bana çok suni geldi. Sanki böyle bir replik, yazılan replik üzerinden okuma sağlıyorlarmış gibi, zaten öyle de. Amcanın arkasından dönen bir plan olabilir gibi geldi bana. Bunun final sahnesi olduğu konuşuluyor. Bir de bölüm sonu sahnesi olduğu konuşuluyor. Böyle bir planın parçası olduğunu düşünüyorum ben bu konuşmanın. Ya öyle bir şey olabilir gibi geliyor bana. Devam edelim.
Babamın mirasına bak.
Çok şükür.
Öyle demeyeceğim. Tövbe diyeceğim.
Niye? Çok şükür.
Tövbe tövbe.
Evet, burada niye böyle bir cümle kuruyor gerçekten anlayamadım ben. Neye gönderme yaparak böyle bir cümle kuruyor anlayamadım. Bu arada arkaya bakarsanız Celasun yok burada. İki tarafta da yok Celasun. Celasun bu sezon diziye veda edecek bu bölümde. Bununla alakalı bir sahne olacak. Haberiniz olsun. Bununla alakalı da konuşulacak bu bölümde. Bu arada Meke de arka tarafta.
Tövbe tövbe.
Sahneyle alakalı en çok takınılan noktalardan bir tanesi Yamaç'ın montun altına deri ceket giymesi. Benim de çok garibime gitti bu muhabbet. Niye böyle bir sahne var gerçekten anlayamadım ben de.
Tövbe. Biz hariften anlamıyorsunuz.
Evet, herkes hazırlanıyor. Bu sahne az sonra da göreceğimiz gibi son sahne olacak gibi duruyor. Bayağı bildiğin son sahneyi koymuşlar gibi ya. Ben anlayamadım. Burada kesiliyor çünkü sahne gerçekten. Gelen videolarda da burada kesiliyor. İnternet üzerinden de paylaşılan sahneler vardı. Bunları da konuşacağız. Mesela bir tanesi Yamaç'ın bu balıkçının önünde mangal yaktığı bir sahne. Bu bayağı Aliço'yu gönderme niteliğinde. Hani sen adamın evinin önünde yemek yapıyorsun. Ben de senin evinin önünde mangal yakacağım tarzında bir gönderme yapıyorlar orada buna. Şimdi bir fotoğraflara geçelim istiyorum. Önce bir bölümde neler olacağıyla alakalı paylaşılan yazıyı okuyacağız. Sonra da fotoğrafları tek tek inceleyeceğiz. Yamaç'a bir türlü engel olamayan amca ve Vartolu arasında sonunda ipler gerilecek ve Vartolu Yamaç'ı durdurmak için harekete geçecek. Bu bölümde Yamaç Vartolu arasında bu son sahne dışında da sahneler olacak. Bununla alakalı fotoğraflar da var. Göreceğiz biraz sonra. Cumali ve Yamaç sürpriz bir misafirin yardım isteğine karşılık verecek. Bu sürpriz misafir konusunda beni biraz şaşırttı burada. Hani ne olabileceğine dair bir Teorim yok. Burada Akın olabilir, sürpriz misafir, dizinin içerisinde bir karakter olabilir. Onun dışında Afganlar olabilir. Burayla alakalı yardım isteyen kişi. Amcaya karşı duran biri olabilir. Veyahut da Celasun'da olabilir bu kişi. Bekleyip göreceğiz bunu. İkiye bölünen mahalleli Yamaç ve Vartolu'nun arasında yer alırken aralarındaki aksiyon nefesleri kesecek bu final sahnesiyle alakalı ve muhtemelen bir Civil War tarzı bir şey izleyeceğiz yani. İç savaş olacak. Cumali kapısına bırakılan eski bir hediye sayesinde büyük mutluluk yaşarken bu kapısına bırakılan eski hediye ben silah gibi düşündüm. Tespih de olabilir burada. Bu ikisinden bir tanesi olacak bence. Akın ve Yamaç yüzleşmesi gözleri yaşartacak diyor. Akın'la Yamaç'ın Akın'ın geçen bölüm yaptıklarını konuşur nitelikte bir sahne izleyeceğiz. Fotoğrafları da var zaten. Güzel sahneler çıkacak. Akın Koçovalı, Çağrı Akın Koçovalı senaryosu da işlemeye devam ediyor bir yandan. Tüm aileyi bir araya getirmek isteyen Yamaç bu hedefi için ilk hamlesini yapacak. Burada bence ilk hamle Akın olacak. Akın'la alakalı bir ilk hamle olacak ve içeriden ufak ufak çökertmeye başlayacak içeriği. Cumali amca Koçovalılardan birinin Yamaç'ın tarafında olduğunu öğrenecek ve bu bölüm Çukur'un ana karakterlerinden biri Çukur'a veda edecek. Yamaç'ın tarafında olduğunu öğrenecek dediği kişi Celasun olabilir. Geçtiğimiz bölüm öğrendi ama Celasun'a. Bu farklı biri olabilir. Bunun Akın olduğunu düşünüyorum ben öğreneceği kişinin. Onun dışında ana karakterlerinden biri Çukur'a veda edecek diyor. Ölecek demiyor. Burada veda edecek fotoğraflarda da benim aklımı çelen birkaç yer var. Konuşacağız biraz sonra. Hepsini başlayalım, fotoğraflara geçelim. Bölümün en güzel fotoğrafıyla başlıyoruz. Fark ettiyseniz Efsun'un kıyafetleri temiz ve Yamaç'ın üzerindeki kıyafetler de bölüm içerisindeki kıyafetler. Bölümün başlarına doğru bu sahne olacak gibi duruyor. Deri ceketi yok çünkü şu an üzerinde öyle gözüküyor şu anda. Burada gördüğümüz gibi buralarda deri ceket yok içerisinde Yamaç'ın. Bölümün baş sahnelerinden olacak bu. Geçtiğimiz bölümün devamı niteliğinde sahneler olacak bunlar. Efsun hafiften iyileşmiş gibi duruyor. Yüzündeki bakışı değişmiş, saçları temizlenmiş, kıyafetleri değişmiş. O yüzden burada Efsun'un iyileştiğini artık yavaştan görebiliriz. Masallı olan sahnelerinde burada güldüğünü de görüyoruz artık. Aile toplanmış artık. Sonunda ailemiz kavuştu gibi duruyor. Yamaç'ın yine kızıyla oynadığı bir sahnede var. Güzel sahneler izleyeceğiz buralarda. Burası arkadaşlar bu arada geçtiğimiz bölüm Efsun'un kaldığı odaya da benziyor. Haberiniz olsun, bu bilgiyi de verelim. Akın Yamaç arasındaki yüzleşmeden bahsediliyordu. Akın'ın neler yaptığını, evde burada neler yaptığını falan Yamaç'a anlatacak ve Yamaç da ufak ufak bazı planlara girişecekler bence Akın'la Yamaç. Onun dışında bölüm içerisinde birkaç kere atışma olacak. Mesela bu fotoğraf onlardan bir tanesi. Çukurda kahvenin önünde değil bu fotoğraf. Yamaç'la Vartolu arasında bir gerilim olacak. Onun üzerine en son bu kavga sahneleri çıkacak diye düşünüyorum ben. Burada zaten fotoğrafları gördük. Mesela bu iki fotoğraf arasında fark var. Bu bölümün başlarında olan bir fotoğraf. Buranın fotoğrafı muhtemelen bu. Bunun devamı niteliğindeki fotoğraf. İki kere karşılaşma olacak diye düşünüyorum ben. Araya bir ek girmek gerekiyor. Damla'nın ölebileceği konuşuluyor.
Çukur'dan bir tane kadın karakter ölecekmiş Koçovalılardan gelen muhabbet bu yönde Twitter'da ve bunun Damla Koçovalı olabileceği çok yüksek sesle konuşuluyor. Ben Karaca olabileceğini düşünüyorum. Sultan veya Karaca burada ölebilir. Onun dışında Vartolu Yamaç arasındaki gerilimin bayağı tırmanacağını da düşünüyorum ama ben ikinci kavgadaki sahnelerin birazcık daha karşılıklı danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Bu sahneden bahsediyorum. Bu sahnede tam burada kesiliyor gelen bilgiler bu yönde. Bu fotoğrafların hepsini zaten biliyoruz. Bu da Vartolu'nun karşılaştığı, Medet'le karşılaştığı bir sahne olacak bence. Onun dışında Celesun'la alakalı birkaç tane fotoğrafımız var. Beni çok garibime gitti bu fotoğraflar. Celesun takım elbisesini falan çıkartmış ve yamaçlara katılıyor bence burada ve bunun üzerine öldürülecek diye düşünüyorum ben. Direkt olarak Koçovalılara veda ediyor burada. Ölmesi bu sayede olabilir veya diziden direkt olarak da ayrılıyor olabilir. Bunu bekleyip göreceğiz. Burada muhtemelen Karaca da Celesun'a bakıyor. Bence gidişine bakıyor. Onun dışında buradaki sahnelerde ise Celesun'la Karaca arasında bir muhabbet dönüyor. Geçtiğimiz bölümlerde bu sahneleri çokça görmüştük. Burada Celesun'a bir tesbih hediye ediyor Karaca ve burayla alakalı bence biraz yakınlaşma olacak ve Celesun'un ölümünü birazcık daha ayrılığını veya dramatizasyona kaydıracaklar bence. Onun dışında Akın'la Karaca arasında da muhabbetler oluyor. Bunlar bölümün başlarında olacak ve Akın'ın Karaca'yı yanına çekmek için yapacağı bir plan olacak. Cumali ile Yamaç'ın pazar sahneleri de var. Burada görüyorsunuz zaten fotoğrafları. Pazarda birazcık daha baba mesleklerini sürdürmek için, babasının yaptığını yapmak için orada duracak bence ve Cumali ile birazcık da bu konuda muhabbet edecek bence. Burada fark ettiyseniz Aliço evini geri almış, evini hafiften toparlamaya başlamış ve bunu yapacak kişi de Vartolu olacak. Bölümün başlarında bu sahneyi göreceğiz bence. Vartolu'ya bakıyor bence burada Aliço. Vartolu'yu da böyle ufaktan aklamaya çalışacaklar. Onun dışında ise burada Emmi ile karşılaşması olacak. Bence Emmi Yamaç'ın yaptığını sanacak ve burada onunla alakalı bir muhabbet olacak ve Emmi ile bence bu sırla alakalı veya Cumali amca ile alakalı da ufak bir aydınlanma yaşanacak bu bölümde. Onun dışında Sultan'la Sadiş'in sahneleri var ki burada Melek'le de konuşuyor. Sadiş'in burada bir şeye çok sevindiğini görüyoruz ve ben anlayamadım buradaki konuyu. Nereye doğru gidecek bunu bekleyip göreceğiz. Siz neler düşünüyorsunuz? Bölüm fragmanı fotoğraflarıyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.